Evet arkadaşlar, söylenen her şey doğru abi. Bebeğim oluyor.
Treating weekdays like the weekend. We've been treating weekdays like the weekend.
<laughs> Gençler clickbaitlendiniz abi. Clickbait. Tabii ki de bebeğim olmayacak. Daha 17 yaşında abi. Ne bebeğim bu yaşta. Çoğunuz demiş ki hamile misin? Aga bebek benden nasıl çıksın bebek? Başka bir reisten çıkıyor yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sergio. Yanımda bebek yok. Bebeği bekliyoruz ama maalesef bebek yok yanımda. Aslında konuşan bir bebek var, onu getirebilirim. Köpeğimi getirebilirim. Saçma olur ama. Neyse arkadaşlar, ben Sergio ve bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sorucevap yapıyoruz abi. Instagram'dan bayağı bir fotoğrafa tepki geldi o hamile şeyine. Bana soru sorun dedim. Bugün o soruları cevaplayacağım abi. Yorumlar da burada abi. Yorumlar burada. Onları cevaplayacağım. Başlayalım. Işılay Yeminoğlu demiş ki Meysa'yla bu kadar iyi anlaşmayı nasıl başarıyorsunuz? Benim de abim var ve biz hiç anlaşamıyoruz ve yaşlarımız yine aynı. Aga biz de iyi anlaşmıyoruz ama herkes öyle şey yapıyor yani böyle. Hani güzel videolar çekiyoruz abi birlikte. Videolarda mis gibi gözüküyoruz ama kamera yokken <laughs> nasıl olduğunu siz düşünün. Senin gibi aynı. Işılay. Bizimkisi de öyle yani, o kadar süper süper bir şeyimiz yok. Okey. İkinci sorudayız abi. İkinci sorudayız. Damla demiş ki bu kadar insan tarafından sevilmek nasıl bir duygu? Evet. Fazla seven de var, fazla sevmeyen de var. O yüzden öyle tam şey diyemem. Ama fazla seven daha çok bence. Nasıl bir duygu abi? Güzel bir duygu yani. Güzel bir duygu. Okey, başka bir sorumuz var. Elif'ten gelmiş bu. Elif demiş ki sosyal medyadaki arkadaşlarınla görüşüyor musun? Ben pek böyle yani arkadaş çevremi fazla şey yapmıyorum yani. Pek sevmiyorum böyle. Daha çok yalnız takılmayı seviyorum. O yüzden fazla kişilerle buluşmuyorum ya da evde takılıyorum. Pek sevmiyorum öyle şeyleri. Dördüncü sorudayız herhalde. Dört herhalde. Herhalde bilmiyorum. Saymayı unuttum. Fanboy'dan gelmiş bu. Fanboy XX öyle bir şey ismi tam bilmiyorum. Nasıl bu kadar ünlü oldun? Daha pek bir bok değilim. Daha hiçbir bok değilim aslında. Daha sadece 100K'yız, o yüzden pek bir şey değiliz. Nasıl başladım? İlk başta Vine'la başladım her şeye. Vine, sonra Musical.ly'ye geçtim ama ilk başta bunların hepsini İngilizce yapıyordum. Hiç Türkçe falan yapmıyordum. Sonra 2-3 sene önce bir fotoğraf attım. Altına Türkçe açıklamayı Türkçe yaptım. Sonra bir anda patladı böyle Tumblr sayfaları falan filan. Öyle sonradan Türkçe'ye geçtim. Bu şekilde yavaş yavaş büyüdük abi. Sıradaki soru Regen Boğan'dan gelmiş. Demiş ki sevgilim var mı? Şu an sevgilim yok abi. Sapım. Yazdan beri sapım abi. Aa, güzel kızlar DM yani, okey. <laughs> Yapıyorlar ya böyle hikaye atıp güzel kızlar DM at. Sarışın kızlar DM atsın, okey. Arkadaşlar 6. sorudayız herhalde. Saymayı unuttum abi. Saymayı bilmiyorum. Öykü demiş ki hamile misin? Okey. Bir erkek nasıl hamile olabilir abi?
Bir düşün Öykü. Bir erkek nasıl hamile olabilir abi? Düşün sonra yaz, tamam. Düşündükten sonra yorum at. Sıradaki soru kimden geldi bilmiyorum çünkü telefondan baktım sonra. Demiş ki Reis demiş ki hangi okula gidiyorsun Reis? Reis ben okula gitmiyorum. Açıktan okuyorum. Bu soru hakkında çok fazla soruyorsunuz abi. Sergio hangi okula gidiyorsun? Sergio Mırmangil aynı okula gidiyoruz. Hayır arkadaşlar, okula gitmiyorum ben. Evde okuyorum. O yüzden sormayı bırakın artık. Okay? Thank you. Arkadaşlar 8. ve son sorudayız. İrem demiş ki 2018 senin için nasıl geçti? Bir <laughs> 2018 benim için normaldi yani, pek öyle special bir şey yoktu abi. 2018 için bir tane böyle hedefler vardı. Hedeflerden sadece bir tanesini yapabildim. O da <laughs> Instagram'da 100K olmaktı. Diğer hedefler bir tanesi YouTube'a her hafta video atmak. O yalan oldu zaten, hep böyle oluyor. Diğer YouTube'da işte böyle bir takipçi ulaşmak falan filan böyle şeylerim vardı ama sadece bir tanesini yapabildim. O da Instagram'da 100K olmak. Normaldi. 2018 için nasıl geçti abi? Yorumlara yazın bakalım. 2019'da çünkü az kaldı. Kaç, 17 gün mü? 16 gün öyle bir şey kaldı. Yorumlara yazın bakalım 2018 sizin için nasıl geçti? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Clickbait için özür dilerim. Okey. İzlenmem gerek abi. Başka türlü izlenmiyorum çünkü. Clickbait için özür dilerim. Kızgınsanız da gene özür dilerim abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve yoruma Instagram adınızı yazın. Birkaç kişiyi takip edeceğim. Bu kadar yani. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.